Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Çandır köyünde yetiştirmiş olduğumuz tavukları sizlere göstereceğim. Tavuklar doğal alanlarında otluyor. Aynı zamanda yem de veriyoruz. Şöyle. Yerden çıkan kaynak suyu var şurada. Yer altından da su geliyor. Boru da çektik. Şu anda bu su Burdur'da yok yani Burdur'un barajında. Gayet çok temiz yeraltı suyu bu. Erikli'nin suyu gibi pH'ı, kireci. Tavuklar yani şehirde satın aldığımız su kalitesinde su içiyor. Burada da tavuklara buğday veriyoruz. Şöyle gösterelim. Hortum var burada. Bu hortumu açık bırakıyoruz şuradan. Kendileri içiyor zaten. Bu da çiftliğin içi. Şöyle gösterelim. Bura biraz şey. Telefonun kabından dolayı tahmin ediyorum. Işığı tam görmüyor. Heh. Şöyle al. Kabına. Üstünde kabı vardı. O yüzden tam net görünmüyor. Bir tanesi kendisini çok sevdiriyor. Düzenli olarak altındaki boklarını atıyoruz. Tavuk boklarını. Az önce hasılatı topladık. Yani şöyle diyeyim. Burdur'da ya da başka bir, ben Burdur'da yaşadığımdan dolayı köy yumurtası alacak oluyorum. Köy yumurtasının sarısı tam turuncu olur yani doğal olan şeyin. Yani sarısı beyaz oluyor. Bu da demektir ki köy yumurtası diye sattıkları genellikle şey oluyor. Koli yumurtalarla karıştırıyorlar. O şekilde oluyor. Zaten yerken tadından da anlıyorsunuz. Bunlar tamamıyla serbest gezen free tavuklar. Birkaç tanesi var. Kendisini sevdiriyor böyle. Onu da çekeceğiz inşallah. Fırsat bulursak. Bakalım burada mı? Yalnız işte hangisi sevdiriyor onu bulamadık. Onu da çekecektim. Ceviz ağacı var burada da. Elma ağacı var.
Dut ağacının altında dut yiyorlar mesela. Çok iyi oluyor. Şimdi biz ben daha önce Bursa'da tavuk çiftliklerinde gezmiştim. Biz buğdayı mermer taşı da veriyorlardı orada. Buğdayı nane, sarımsakla kaynatıp öyle vermeyi düşünüyoruz. Daha iyi olacak inşallah öyle olursa. Sarımsakla yerse daha iyi olur. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu çiftliklerde kafes şeklinde yumurtacılık yapılıyor. Bu da tavuğu çok fazla strese sokuyor. Bunlar da stres yok. Tamamen özgür. Rahat. Kendi istediklerini yiyorlar. Yem desteği de yaptığımız için stressiz bir şekilde yumurtaları
Bunları kapat. Murat şöyle.
bırakıyorlar. Stres olduğunda tavuk stresle ilgili ben daha önce yazılar okumuştum. Maymunlar üzerinde araştırmalar. Yani tavuğun sağlıklı olması, kafası rahat olması lazım ki size verdiği yumurta da daha sağlıklı olsun. Bunu o yüzden anlattım. Baba video çekiyorum da. Neyse, bu şekilde yumurta almak isteyen olursa videoya paylaşacağız telefon numarasını. Antalya'da Yarbaşçandır köyünde yumurta tavuk çiftliği yapıyoruz. 120 tane. Şu anda müşterileri var. Çok az sayıda bir yumurta var. İsteyen bize hemen ulaşırsa Antalya merkeze yumurtaları getiririz.